Çok sık gelen, çok kafa karışıklığı yaratan ve çok basit bir konu hakkında konuşacağım. Prostat gramajıyla prostat C C'si ne demek? Aslında aynı şey. Biz tabi kitabi olarak yazarken, rapora yazarken C C, santimetre küp, santilitre olarak belirtilir. Nadiren gramaj, gramajı belirtilirken gram olarak da belirtilir. Fakat gram çok doğru bir tabir olmamakla birlikte çok yaygın kullanıyoruz. Prostatınız kaç gram diyoruz. Hocam gramajı bilmiyorum ama şu kadar C C. Hocam gramajı bilmiyorum ama şu kadar santimetre küp. Onu bilmiyorum ama şu kadar C L yazıyor. Aslında hepsi aynı. Prostat yoğunluğu normal kas dokuya göre biraz düşüktür. Yağ dokuya göre biraz yüksektir. Baktığımız zaman aslında suya yakındır. Suyun da bir C C'si veya bir santimetre küpü bir gram olduğundan dolayı biz prostatın hacmini ölçüp, prostatın boyutlarını ölçüp hacmini hesapladığımız zaman yaklaşık özgül ağırlıklarının eşit olduğunu ve bir C C prostatın bir C C suya eşit olduğunu düşünerek prostatınız kaç gramdır deriz veya prostat şu kadar gramdır diye ifade ederiz. Hiçbir sorun yok. Hepsi de yapılabilir bu tanımlamaların.